Merhaba sevgili gençler, Rehber Öğretmenim YouTube kanalına hoş geldiniz. Evet, iki bin yirmi iki Y K S sonuçları açıklandı. Artık hepimiz merakla tercih dönemini bekliyoruz. Tercih kılavuzunun yayınlanmasını bekliyoruz. Bugün Ö S Y M tarafından bir açıklama yapıldı. Ön bilgilendirme amaçlı bir tercih kılavuzu yayınlandı. E, asıl kılavuz ise daha ilerleyen tarihte yayınlanacak. Bu hafta içerisinde yayınlanacağını düşünüyorum. Şöyle beraber e, inceleyelim. Ön e, bilgi amaçlı yayınlanan kılavuzun içeriğinde neler var? Bakın, e, iki bin yirmi iki Y K S Yükseköğretim Programları ve Kontenjanları kılavuzunun yayınlanması. Kılavuzu tıkladım arkadaşlar. Burada kırmızı renkle özellikle belirtmişler. Kılavuz diyor adaylara ön bilgi vermek amacıyla yayınlanmıştır. E, bu nedenle adayların tercihlerini yapmadan önce tercih süresinde Ö S Y M'nin internet adresinden yeniden yayınlanacak kılavuzu dikkatle incele-, incelemeleri, Ö S Y M'den yapılan duyuruları takip etmeleri gerekmektedir. Böyle söylenmiş. Bu kılavuzun içerisinde yeni bir tıp fakültesi var mı? Bunu incele. Bir tane e, tıp fakültesi buldum arkadaşlar. Açılmış. E, bu sene öğrenci alacak. İlerleyen e, dönemde, ilerleyen tarihte yeni kılavuz yayınlandığında daha net bir şekilde açılan başka tıp fakülteleri var mı? Diş hekimliği fakülteleri var mı? Bunu paylaşacağım. Bu kılavuzun içeriğinde hangisi vardı arkadaşlar? Gaziantep İslam Bilim ve Teknoloji Üniversitesi. E, bakın tıp fakültesi yeni açılmış. E, kontenjanı altmış kişilik. Geçen yıla ait puanı yok. Yeni açılan bir bu var. Başka bulamadım devlet üniversitesi. Tekrardan göstereyim şu şekilde. Yeni açılan tıp fakültesi Gaziantep İslam ve Bilim Teknoloji Üniversitesi kontenjanı altmış. Arkadaşlar kanalımıza abone olun, takipte kalın. Yeni açılan üniversiteler, yeni açılan bölümler hangisi ise tercih döneminde onları sizlerle paylaşacağız. Herkese sınav sonuçları hayırlı olsun diyorum. Hoşça kalın.